No, sonra ne dediler? Üç gün istirahat mı et dediler. Allah Allah. E, şey, çocuklar ne olacakmış? Çocuklar için bir şey dediler mi? <laughs> Bir şey diyor. Ya. Sonra annen nerede? Sen bizim Mia'nın çocuğu musun? He? Öyle mi? Sen Mia'nın çocuğu musun? Mia'nın kaybolan çocukları olmasın bunlar?
Olabilir. Baksana tedirgin.
He. Ya bir yandan yakın, bir yandan tedirgin. Sonra ne oldu? Allah Allah. Doktor ne dedi? He? Ne dedi? Allah Allah. İğne mi vuracak? İğne mi vurayım dedi. Arkadaşlar kim? Hmm, tanımıyorsun. Arabaya bineceksin mi?